Dilerseniz artık elbise tasarımımızı ortaya çıkarmaya başlayalım. Buna göre tasarımımız birkaç parçadan oluşacak. Daha sonra bu parçaları birbirlerine dikerek elbisemizi ortaya çıkartmış olacağız. Buna göre eğitimin bu bölümünde elbisemizin üst parçasını çizeceğiz. Bunun için öncelikle 2D sahnesini tam ekran yapmak istiyorum. Bunun için bakın programın hemen altında 2D simgesine tıklayarak sahnemi tam ekran yapıyorum. Daha sonra buradaki patternları silmek için buradan Transform Pattern aracına tıklıyorum. Aynı araca 2D Pattern, Edit ve Transform Pattern yoluyla erişebiliyoruz. Şöyle bir pencere seçimiyle bütün patternları seçip siliyorum. Şimdi burada çizim işlemine başlayacağım. Bu çizim işlemini tabii ki Create araçlarından Polygon ile gerçekleştireceğim. Görmüş olduğunuz gibi toolbarımızda yer almış. Aynı araca 2D Pattern Create altından da Polygon komutuyla erişebiliyoruz. Şimdi aracımızı alalım. Bunun için 2D toolbar'dan Polygon'a tıklıyorum ve avatarıma yaklaşıyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada ilk noktamı, ilk vertex'imi şuraya ekledim. Daha sonra gittim. Diğer vertex'imin bakın boyunun düşüş işlemine başladığı ortalama şu noktaya bıraktım. Bir diğer vertex'imi omuzun bittiği ve kolun başladığı yere bırakıyorum. Bir diğer vertex'imi şuraya ve belki bir diğer vertex'imi de şuraya bıraktım. Şimdi bu kısmı tamamladım. Şuradan düz gitmem gerekiyor. Bu durumda Shift tuşuna basıyoruz. Shift tuşuna basınca görmüş olduğunuz gibi 45 derecelik eksenlerimiz açılıyor. Ben şu eksende gitmek istediğim için Shift tuşuna basılı buraya kadar geliyorum, yani merkeze kadar. Geldiğimde bir kez mouse'umun sol tuşuna basıp bir vertex de buraya bıraktım. Daha sonra bu line'ı kapatmak için ilk başladığım vertex'e de son kez tıklayarak line'ımı kapattım. Ve böylece elbisenin ön kısmının yarısını tamamlamış olduk. Şu durumda benim şu an oluşturmuş olduğum pattern üzerinde texture gözüküyor. Ben bunun gözükmesini istemiyorum çünkü avatarı da görmek istiyorum. Bu durumda hangi komutu devre dışı bırakmalıyız? Burada Show 2D Texture komutunu. Dolayısıyla buna bir kez tıklıyorum ve texture'ları artık sahnede görüntülemiyoruz. Bu işlemimiz de tamam. Artık buradaki vertexleri istersek düzenleyebiliriz. Bunun için en baştaki Edit Pattern aracını alıyorum. Daha sonra şu vertex'e tıklayıp belki şurada durmasını istediğim için oraya getirdim. Belki bu vertex şurada durmalı. Şu vertex'i özellikle seçip Shift tuşun basılı aşağı kadar şöyle çekiştiriyorum. Ön taraf biraz açık olsun istiyorum çünkü.
Yine bu vertex'im burada kalsın. Okey. Şunu da belki biraz içeri alabiliriz. Shift yine basılı. Peki. Artık bu line'ları eğriler haline getirerek bu tasarımı biraz daha kendi formuna yaklaştıracağım. Bunun için yine 2D toolbar'da yer alan Edit Curvature aracını kullanabiliriz. Aracımıza tıkladık. Buradaki bütün araçlara 2D Pattern Edit altından erişebiliyoruz görmüş olduğunuz gibi. Toolbar'dan Edit Curvature aracımızı aldık. Şuradan tam merkezden tutup yukarı doğru taşıyarak öncelikle şuraya bir kavis kazandırıyorum. Daha sonra kol kısmına geldim. Bakın içe doğru tam merkezden yapıyorum bu işlemleri farkındaysanız. Yani ben bunu tutup aşağıdan yaparsam görmüş olduğunuz gibi biraz bozuk bir şekilde eğriliyor. Tam merkezden daha sağlıklı. Bu da okey. Şimdi şu boyun kısmında ben bir U olmasını istiyorum. U yaka gibi bir şey yapacağım çünkü. Dolayısıyla şöyle getirdim bıraktım. Okey. Şu kısmı belki şöyle dışa doğru kavislendirebiliriz. Ve böylece bu taraftaki işlemimizi de bitirmiş olduk. Artık bunu unfold ile simetri edeceğiz. Bunun için Edit Pattern aracımı alıyorum. Ve şu edge'e tıklıyorum. Sol tuşla. Tıkladıktan sonra üzerinde mouse'umun sağ tuşuna basıp unfold komutunu veriyorum. Böylece parçamızı açmış olduk. Şu alttaki vertex'i pencere seçimiyle seçip delete ile siliyorum. Daha sonra şu vertex'e tıklayıp üzerinde sağ tuş Convert to Curve Point komutunu veriyorum. Daha sonra buradaki pointleri düzeltmek istediğim için ne yapmam gerekiyor? Tabii ki buradan Edit Curve Point komutunu vermem gerekiyor. Bakın bu durumda buraları istediğim gibi düzeltebiliyorum. Biraz daha U'ya yaklaşması için sahnedeki parçanın. Şu şekilde. Böylece bu işlemimizi tamamladık. Çıkabiliriz artık. Şimdi bunun bir kopyasını alacağım. Bunun için parçaya bir kez dokunarak seçiyorum. Edit Copy ve Edit Paste komutlarını veriyorum. Shift basılı ortalama şuraya bir yere bırakıyorum. Burada elbisenin arka tarafı olacak. Ancak arka tarafın boyun kısmına gelen yer böyle olmayacak. Dolayısıyla ne yapıyorum? Buradaki yine toolbar'dan Edit Curve Point aracını alıyorum. Bakın bu pointleri tek tek seçip delete ile siliyorum. Çünkü burada farklı bir parça oluşturacağız. Daha sonra Edit Curvature aracını alıyorum. Burada şöyle çok az bir halka oluşturuyorum. Böylece bu işlemimizi de tamamlamış olduk. Artık bu parçaların dikiş işlemine geçebiliriz.
Bunun için ne yapmam gerekiyor? Şuradan çift görüş moduna geçiyorum. Burayı da görebilelim diye. Şimdi bunları öncelikle Arrangement Point'ı kullanarak mankene yerleştireceğim. Bunun için şuradaki kafa simgesinin üzerine geliyorum. Ve buradaki ikinci seçenek Show Arrangement Point komutunu veriyorum. Daha sonra şunun bakın yüzey normalini seçiyorum. Yani ön tarafı bana bakan kısmına dokunuyorum. Eğer içeriye dokunursanız içeriği ters çevirerek yerleştirir yüzeyi. Ben şurayı seçiyorum. Bunu şu Arrangement Point'e yerleştiriyorum. Şimdi diğer parçayı seçiyorum. Onu da bakın ortalama şuraya yerleştiriyorum. Bu işlemim de tamam. Arrangement Point'leri kapatmak için yine kafa simgesi üzerine gelip bekliyorum ve açılan listeden Show Arrangement Point komutuna tekrar seçerek devre dışı bırakıyorum. Okey, biraz daha yaklaştırabiliriz parçaları birbirine. Şimdi artık dikebiliriz. Bunun için direkt buradan basit Segment Sewing aracını kullanacağım. Ve birbirine bakan yüzeyleri birbirine dikeceğim. Örneğin burada bu parçayı nereye dikmem gerekiyor? Tam karşısı nereyse oraya. O halde buradaki dikiş paralel çizgisine tıkladım ve diğer paralel dikiş çizgisine tıklayarak burayı birbirine dikmiş oldum. Omuz kısımlarında dikelim. Şu çizgimi getirip aynı çizgiye dikiyorum. Şu çizgimi şuradaki parçaya dikiyorum. Ve yine son diğer omuz kısmına şu çizgiyi bakın şuraya dikiyorum. Bu durumda şöyle bir parça elde etmiş olduk. Şimdi sahnemizi simüle edelim. Bunun için 3D Garment Simulate komutunu kullanabiliriz ya da buradaki toolbar'da yer alan Simulate butonuna direkt de tıklayabiliriz. Evet, görmüş olduğunuz gibi neticede şöyle bir parça elde etmiş olduk. Bu parça elbisemizin tabii ki üst kısmını oluşturacak. Buradaki işlemimiz bitti. Şimdi bunlara tek tek isim verelim isterseniz. Bunun için buradan yine Transform Pattern aracını alıyorum. Şu ön parçaya dokunup name alanına A ön diyorum. Yani A parçamız. Bunun altına birkaç parça daha gelecek. Onlara BC diye gideceğiz. Arka kısma gelen parçaya tıklıyorum. Name alanından buna da isim vereceğim. Bunun için şuraya tıklayacağım. A arka yazdım. Okey, isimlerini de verdikten sonra artık materyallerini düzeltebilirim. Öncelikle sahnedeki default materyalleri şuradaki çöp simgesine tıklayarak gizliyorum. Daha sonra default fabric altından ya da bunlara yeni bir materyal atayalım isterseniz. Bunun için bunu ve shift basılı diğerini seçip assign komutuna tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yeni bir materyal atadık bunlara. Şimdi name kısmına tıklıyorum. A siyah diyorum. Color kutusuna tıklıyorum. Rengini siyah yapıyorum. Specular color kısmına tıklıyorum. Rengini şöyle parlatıyorum. Ve böylece şöyle bir parça elde etmiş olduk.
Burada ne yaptık? İki tane ön ve arka olmak üzere parça çizdik. Daha sonra bu parçaları birbirine önce düzenledik tabii ki. Daha sonra birbirine diktik. Daha sonra isim verdik parçalara ve son olarak materyallerini de üzerlerine ekleyerek eğitimin bu bölümünü tamamlamış olduk. Diğer bölümde kalan diğer parçaları oluşturacağız. O bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.